Beylerderesi Şehir Parkı ve Millet Bahçesi'nin üçüncü etap çalışmalarını belediye meclis üyelerimizle birlikte yerinde inceliyoruz. Burası biraz daha diğer bölgeden farklı ve özel objelerin olduğu bir mekan haline gelecek. Burada açık hava savaş makineleri müzesi var, figürlerimiz var. Geçmiş tarihimizden günümüze kadar savaş aletlerinin figürlerinin olduğu, aynı zamanda şehitlerimizin isimlerinin yazılı olduğu kaideler ve sabit yerler olacak. Burası aynı zamanda çok büyük ve geniş, güzel bir ferah bir piknik alanı olacak. Şu anda buranın taş duvarla ilgili imalatlarını da toparlamak üzereyiz. Teraslama, dolgu, eksik imalatların toparlanması, buradaki işlerin organizasyonu gibi birçok işimizi de bir taraftan toparlayarak halkımızın hizmetine sunmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Eminim ki bittiği zaman daha çok tercih edilecek ama şunu da gördük, diğer etaplar daha bitmeden de birinci, ikinci etap çok yoğun bir şekilde hemşehrilerimizin gelip kullandığı alanlar haline geldi. Burası da gelecekte Malatya'nın gözdesi olacak, Yeşilyurt'umuzun incisi olacak. İnsanlar aileleriyle birlikte gelecekler, burada gezecekler, dinlenecekler, spor yapacaklar, piknik yapacaklar. Misafirlerini gezdirebilecekleri güzel bir mekan olacak. İnşallah en kısa zamanda bu güzelliği bütün halkımızla birlikte buluştururuz.